Bilen insanlar orada olsa.
C E O soracak. Bak, Konyaspor'un C E O'su kim mesela?
Ha, C E O'su. Sen altyapının maaşını ödeyemiyorsun. C E O'nun nasıl parasını ödeyeceksin? Benim ağzım açıldı.
C E O mesela Konyaspor'da ben oynadım.
Hüseyin şey diye dua ediyor herhalde. Top ayağıma gelmesin diye.
Ya ne yapsın çocuk yani?
Ama hocam bu kadar nasıl ne yapsın ya?
Ne demek ne yapsın ya?
Gözünü seveyim hocam.
Kaçıncı senesi gözünü seveyim ya.
Yok Hüseyin genç adam ya.
Sanki
Genç.
<laughs> doksan dörtlü.
sanki ilk bu sene oynuyor.
Gelmiş birisi abim şunu etti bunu etti. Ha nerede? Ya bu antrenör torpil olur mu ya?
Evet, olur. Geçen hafta sen söyleyemiyordun ya, muhtarlığı adaylığını koyacaksın diye. Söyleyemiyordun.
Muhtarlığı ben aday olamam, ben ikinci adam olurum ben.
E, söyleyemiyordun.
Antrenörde, <laughs> antrenörde birinci aday ol, adam olurum.
Olur mu ya?
Söyle Ali Çetin nasıldı eskiden?
Ankara'dan.
Maç kazanıldı mı şeye çıkıyordu ya. Digiturk'ün hemen şeyine çıkıyordu orada. Hedefimiz ilk beş. <laughs>
Hocam acaba birlik beraberlik de mi yok içeride ya?
Var, yok. Bence yok. Orada e, abiler başka bir şey. Çok fazla istediği gibi oynatıyorlar zaten. Can istediği zaman idmanı çıkıyor tipler.
Ne çektin şu Mesutlardan be?
Evet ya. Biraz heyecan oluyor.
Sen ne ayaksın ya? Az önce ayrı konuşuyordun, şimdi ayrı konuşmaya başladın.
Hayır, ben doğruları konuşuyorum.
Hayır. Yalnız bugün benim dikkatimi çekti.
Demek şöyle.
Sen bugün bayağı bir konuşuyorsun. Neden biliyor musun?
Ha.
Herhalde bir kamu yoklaması yaptın.
Yok.
Muhtarlık adayın herhalde olmayacak.
Evet. Şimdi bu idmana kaçta gidiyordu?
Ondan <laughs> dolayı şey yapıyorsun.